M bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için görüldüğü gibi f x küp eşittir gx kare artı 1 artı m x üzeri 4 eşitliğini sağladığı verilmiş. Ve f türev eksi 1 eşittir g türev 2 o da eşittir 12 olduğuna göre bize soruda m değeri sorulmuş. İlk önce her tarafın türevini alıyorum. F x küpün türevi, önce içinin türevini alıyorum. 3x kare çarpı f türev x küp olur. Aynı şekilde g fonksiyonunda uyguluyorum. 2x çarpı g türev x kare artı 1 değerini elde ederim. Aynı şekilde artı 4m x küp değerini bulurum. Bize f türev eksi 1'in g türev 2'ye, onun da 12'ye eşit olduğu apaçık bir şekilde verilmiş. Ben x gördüğüm yere eğer eksi 1 yazarsam benim yeni fonksiyonum 3 çarpı f türev eksi 1 eşittir eksi 2 çarpı g türev 2 artı artı demeyelim oraya çünkü x küpten eksi 1 gelecek. Eksi 4m olur. F türev eksi 1 12 olarak verilmiş. 12 çarpı 3 36 eşittir. G türev 2 aynı şekilde 12 olarak verilmiş. Eksi 2 çarpı 12 eksi 24 eksi 4m. 24'ü diğer tarafa atarsak 60 olur. 4m eksi 4m eşittir 60'tan m değerimiz eksi 15 olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.